Tarım, ekonomik ve sosyal değerleriyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en önemli sektörlerden biri. Binbir emeğin ve zahmetli bir sürecin sonucunda gerçekleştirilen tarımsal üretim soframıza ve ülkemize zenginlik katar. Ancak ekimden hasata kadar olan süreç boyunca bu ürünler yüzlerce canlı ve cansız faktörün, hastalık ve zararlının tehdidi altında kalır. Kültür bitkileri 650'den fazla hastalık, zararlı ve yabancı otun olumsuz etkisiyle karşı karşıya olup, mücadele edilmediğinde sonuç %100'e varan ürün kaybı. Kaybeden üreticisi ve tüketicisiyle tüm ülke ekonomisi. Bu kayıpların önüne geçebilmenin tek yolu zirai mücadele. Ülkemizde ilk defa Cumhuriyet döneminde başlayan zirai mücadele çalışmaları Atatürk'ün önderliğinde gerçekleştirilen gelişme ve yeniden yapılanma sürecinde kendini gösterir. 1934 yılında Tarım Bakanlığı'nın uzmanı olarak Türkiye'de bulunan Profesör Doktor Gassner'in müdürlüğünde Merkez Mücadele Enstitüsü adıyla kurulur. 1998 yılında Tarımsal Araştırma Master Planı çerçevesinde Merkez Araştırma Enstitüsü'ne dönüştürülür. Bitki sağlığı konusunda ülkesel hizmet veren enstitü, araştırma ve faaliyetleriyle kültür bitkilerini tehdit eden zararlı organizmalarla mücadele ederek, tarımsal üretimdeki kayıpların önüne geçiyor, üreticimize destek oluyor. İnsan sağlığı, çevre ve doğanın korunması için entegre mücadeleye yönelik çalışmalara öncelik veren enstitü, kimyasal mücadeleye alternatif biyolojik ve biyoteknik mücadele yöntemleri geliştiriyor. Enstitü çalışmalarını bitki zararlıları, bitki hastalıkları, yabancı ot, biyolojik mücadele, tarımsal fauna ve mikroflora, zirai mücadele ilaçları, zirai mücadele makineleri, fizyoloji ve toksikoloji olmak üzere 8 teknik bölüm ile yürütür. Enstitü, bitki ve bitkisel ürünlerde sorun olan zararlı organizmaların teşhis, yayılış, yoğunluk ve zarar düzeylerini tespit eder, ekonomik zarar seviyelerini ve mücadele eşiklerini araştırır, zararlı organizmaların doğal düşmanlarını belirler, üretir ve salım yapar, entegre mücadele çerçevesinde biyolojik mücadele programları oluşturur, mikrobiyal pestisitler konusunda araştırmalar yapar. Enstitü bünyesinde faaliyet gösteren Toprak Kökenli Patojenler Ar-Ge Merkezi ile bitkilerde zararlı organizmalara dayanıklılık konusunda çalışmalar yapar, bitki koruma ürünü formülasyonları ve zararlı organizmaların pestisitlere karşı direnci, pestisitlerin toprakta, suda ve bitkisel ürünlerde kalıntı ve riskleri üzerinde araştırmalar yapar, kültür bitkilerinde sorun olan yabancı otlar, parazit bitkiler ve istilacı yabancı otların mücadele yöntemlerini araştırır, teşhisi yapılan türleri herbaryum materyali haline getirir. Ülke genelinde fauna ve mikroflora etmenlerini toplar, envanterini çıkarır ve taksonomi konularında araştırmalar yapar. Enstitü bünyesinde 1961 yılında kurulan Türkiye'nin en eski ve köklü entomoloji müzesi, yaklaşık 3000 türe ait 70 binin üzerinde böcek örneğini muhafaza eder.
Çevre dostu teknoloji ve bilgi üreten, Ar-Ge altyapısını uluslararası standartlara göre sürekli geliştiren enstitü, Zira isimli cezbediciyi yıllık 10.000 ton kapasiteli Balıkesir ilindeki tesiste üretip, zeytin sineği ve Akdeniz meyvesineği mücadelesi için üreticimizin kullanımına sunar. Buğdayın en önemli zararlısı süne için geliştirilen yapay zeka temelli tahmin uyarı modelini oluşturmakta, İnsansız hava araçları ve teknolojik pülverizatörler geliştirerek pestisit kullanımını azaltmaya yönelik yeni teknolojileri Türk üreticisinin hizmetine sunmaktadır. Enstitü, 1952 yılından bu yana yayınladığı Bitki Koruma Bülteni ile bilim dünyasına önemli bir katkı sağlıyor. Araştırma projeleri ve bilgi birikimiyle ülke ekonomisine güç katan Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü ülkemiz tarımına en üst seviyede hizmet etmenin onurunu taşıyor.